Sıkıntılı bir durumumuz var. O da nedir? Mart ayında başlayan bir e, Venüs retrosu ve bir Merkür retromuz var. Bunlar biliyorsunuz Koç burcunda başladılar ve Balık burcuna doğru geriliyorlar sevgili dostlar. E, ve ayın başında her ikisi de Balık burcunda. Merkür dokuz Nisan'da retrosunu bitirecek ve on altı Nisan'da Koç burcuna geçiş yapacak. Yani tekrar sizin kariyer evinize geçiş yapacak. Venüs de on dört Nisan'da Balık burcundaki retrosunu bitirecek. Balık burcu sizler için dokuzuncu ev alanını anlatıyor. Uzaklar, yurt dışı, yabancılar, yüksek öğrenim hayatını anlatıyor. Belki birazcık böyle Mart ayından itibaren buralarda sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Belki bir yurt dışı planınız vardı, aksadı, gecikti, problemler oldu. Ya da eğitim hayatınızda sıkıntılar çektiniz. Ama dokuz Nisan'da Merkür Retrosu'nun bitişiyle birlikte burada düzelmeler başlayacak. on dört Nisan sonrasında da Venüs Retrosu'nun bitişiyle birlikte iyicil enerjilerin çoğaldığını gözlemleyeceğiz.